Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P H P'de dizileri anlatacağım. Ee, dizilerin nasıl yazıldığını, nasıl kullanıldığını ve ayrıyeten örneklerle de pekiştireceğiz. Hemen e, dizilerin nasıl yazıldığına başlayalım. Dizi yazalım. Öncelikle dolar işareti koyalım. E, dizinin başlangıcında buraya isterseniz dizi diyebilirsiniz, A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben dizi demeyi yeğliyorum. Ondan sonra eşittir. Ondan sonra şuraya tekrardan array komutumuz yazıyor. Array komutumuz da e, dizi olduğunu belirtiyor. Ondan sonra sallayalım sayıları. iki, elli altı nokta koymuşuz. Virgül kırk beş, yetmiş yedi, dört, doksan sekiz yapalım. Buraya da noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Sonra e, bu dizilerimizi bir bakalım abi, çağıralım. Echo diyelim. Ondan sonra dolar işaretimiz dizi, diziden sonra parantez içine alalım. Ondan sonra önce ilk komutumuzu, ondan sonra nokta, tekrardan dolar işaretimizi koyalım. Başka bir dizimizi daha çağıralım. Diyelim ki üç. Nokta virgül koyalım. Dizilerde şöyle çok önemli bir yer vardır. Şimdi buraya sıfır yazmamızın sebebi şu. Diziler burada bir, iki, üç, dört, beş tane sayı yazmışız. Sayılar e, dizilerde sıfırdan başlıyor. Burası sıfır oluyor. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Buradan bir, iki, üç, dört, beş diye gitmiyor. Sıfırdan başlıyor. Onu e, aklımızda bir yerde tutalım. Hemen tarayıcımıza bakalım. Kaç çıktı? iki ve dört. Hani yirmi dört yazdığına bakmayın. Nokta koyduğumdan dolayı birleştirdi. iki ve dört çıktı. Şimdi hemen kontrol edelim. Sıfırıncı iki, bir, iki, üç. Üçüncü komutumuzda dört. Evet. Bu şekilde yazmış. Şimdi farklı bir e, örnek yapalım. Ne yapalım? Toplama, e, içerideki sayıları toplayalım mesela. E, burayı silelim. Buraya toplam yazalım. Toplam yazabiliriz. Onlar yine bu dolar işaretimizi koymamışız. Kutu da diyebiliriz. Farklı bir şey de diyebiliriz. Toplamımız sıfır. Ondan sonra for each. For each komutumuz da aynı e, for döngümüz gibidir. Bir farklılığı vardır. Hemen oraya geleceğim. Yazayım hemen. Dolar işaretimizde dolar işaretimiz dörtteydi. Buraya A diyelim. Şimdilik. Ondan sonra as diyelim. A, pardon. Buraya dizi diyeceğiz. Çünkü diziden başlattığımızdan dolayı. A S Ondan sonra buraya da yine aynı dediğim gibi yanlış söyledim. Buraya A B diyemeyiz. E, burada dizi neyle başlattıksa onu yazabiliriz. E, buraya A B dersek buraya da A B demek zorundayız. Buraya işte istediğimiz şey diyebiliriz. Ben value demeyi tercih ediyorum. Value diyeceğiz. Ondan sonra enter süslü parantezini koyup ondan sonra dolar işaretimiz toplam artı eşittir. Ondan sonra içerisine value value'mizi koyacağız. Ondan sonra noktalı virgülümüzü vereceğiz. Echo komutumuzu da yazdıracağız. Echo toplam ondan sonra. Value döngümüz ee, pardon for each döngümüz for döngümüz gibidir. Aynı şekilde dizi diye tek tek şey yapacak. Ondan sonra value'yi toplama eşitleyecek. Bu şekilde toplamı da tek tek e, iki, kırk beş, yetmiş yedi, dört diye bunların toplamını bulacak. Echo'da, echo komutumuzda bunu yazdıracak. Kaydedelim. Bakalım iki yüz yirmi altıymış toplamamız. Toplam. Ctrl S ile kaydedelim. Bakalım toplamımız iki yüz yirmi altıymış. Şimdi çok farklı bir örnek yapalım. Biraz daha zor olacak bir şekilde. E, dizilerimizi sıralayalım. Sıraladığımız zaman e, en küçük sayımızı bulalım. Ondan sonra da en küçük ikinci sayımızı bulalım. Şimdi o zaman e, dolar işaretimizi koyalım. Şuradan bir boşluk koyalım da. Ne yapalım? Kutu diyelim. Kutu dedikten sonra eşittir. Bunu yapacağım. Ondan sonra dizi. Dizi dedikten sonra parametremizi açıyoruz. sıfır. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi dolar. Yine tekrardan kutu eşittir. Yine dolar işaretimiz dizi. Buraya da yine sıfır diyoruz. Burası kutu iki olacak. Burası kutu bir olacak. Burayı şey yapalım. Şimdi kutu bir e, en küçük sayımızı bulacak. Kutu ikimiz de en küçük ikinci sayımızı bulacak. Şimdi tekrardan for each yazıyoruz. Ondan sonra parantez içerisinde dolar işaretimiz dizi, ondan sonra A S, sonra yine dolar işaretimiz value, value diyoruz. Sonra süslü parantezimizi koyuyoruz. Dolar işaretimiz kutu demiştik değil mi? Kutu bir. Ondan sonra eşittir dolar işaretimiz. Ondan sonra buradaki value'yi koyuyoruz.
Bir dakika, bir yerde yanlış yapmış olmam lazım. Burayı biz if komutunun içine alacaktık. Ben biraz hızlı şey yaptığımdan dolayı burayı if komutumuzun içine alacağız. Şurayı if komutumuzun içine alalım. Ondan sonra buraya süslü parantezimizi koyalım. Süslü parantezimiz içerisinde dolar işaretiyle kutu bir eşittir dolar value. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bir dakika. Evet, şurayı ters yazmışım. Kusura bakmayın. Şurayı da şu şekilde yapacağız. Ondan sonra şuraya bir bakalım bir echo komutumuzla. Ondan sonra dolar işaretimizi koyalım. Kutu bir noktalı virgül koyalım. C T R L S ile evet iki. En küçük sayımız ikiymiş. Kontrol edelim. Evet, en küçük sayımız iki. Şimdi de ee, en küçük ikinci sayımızı da bulalım. Şimdi parantez içine alıyoruz tekrardan. Dolar işaretimiz value. Ondan sonra yine şu şekilde hemen kutu iki diyoruz. Şimdi şuraya değil şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra kutu iki eşittir dolar işaretiyle value. Şimdi de burayı da kutu iki diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şimdi burada iki en küçük sayımızı bulmuştu. Şimdi en küçük ikinci sayımızı bulmasını söylemiştik. Burada else if'le şekilde yazdırdık. E, dört şey yapmıştık. iki en küçük sayı, dört en küçük ikinci sayımız olacak. dört yazdıracak. Hemen bakalım tarayıcımızdan yenileyelim. dört. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.